Esselamu Aleyküm. Peygamber Efendimizin her gün yaptığı, önemsediği bir dua var. Ya mukallibel kulubi sebbit kalbi ala dinik. Ya mukallibel kulub, ey nida harfi, kalpleri halden hale çeviren, dönüştüren. Burada Rabbimize nida ediyoruz, ondan bahsediyoruz. İsim tamlaması şeklinde gelmiş. Nereden anladık isim tamlaması olduğunu? Burada el takısı yok, düşmüş. El takısı olmadığı halde tenvin düşmüş. Ve ikinci kelimemiz mudafın ile olan esrelenmiş. İsim tamlamasında üç özelliğe bakıyorduk. Kalpleri dönüştüren şeklinde çeviri yapabiliriz. Mukallibe kalıbına baktığımız zaman mazisi gallebedir. Dönüştürdü, tersine çevirdi ve döndürdü manaları verir. Müzarisi nedir? Müzarisi yukallibüdür. Müzari ne demek? Yani geniş zaman, şimdiki zaman ve gelecek zaman ifade edene biz müzari fiil deriz. Mukallib nasıl bir kalıpta gelmiş? İsmi fail kalıbına gelmiş. Peki ismi faile nasıl çeviri yaparız? Örneğimizde allemeden yola çıkalım. Alleme, lam harfinde şedde var. Yani iki tane lam var. Ayın ve mim. Toplamda dört tane harf var. Dört harfliler müzari kalıba girdiği zaman başındaki müzariyat olan y harfi ötrelenir. Daha sonra lam harfi ortadaki esrelenir. Sonundaki eğer merfuysa ötre şeklinde yaparız. Bu bir kalıptır. Biz ismi fail kalıbını nereden yapıyoruz? Müzariyattan yapıyoruz. Müzariyat harfi olan y'yü siliyoruz. Bunun yerine mim koyuyoruz. Mü. Muallim şimdi ismi fail oldu. Ne demek? Normalde alleme öğretti demek, muallim de öğreten demektir. Nasıl yaptık? Müzariyat harfi silip mü yaptık. Ve daha sonra zaten burada şedde vardı. Şeddeden sonra esre vardı. Muallim. Peki sonunu neden hareke koymadım ben? Çünkü muallim artık bir isimdir ve irabına göre eğer fail ise ötre alacak. El takısı yoksa tabii ki bu el takısı da alabilir. Bir isimse el takısı alır, tenvin alır, nesne ise üstün alır. İrabı değişiyor. Emir yapımına bakalım şimdi. Emiri ise tuallimüden yapıyoruz. Buradaki tü nedir? Sen. Sen öğretiyorsun. Çünkü emir sen, sana hitap ettiği için bu kalıptan yapacağız. Müzariyat harfi atıyoruz. Sonuna bir tane cezim koyuyoruz ve allim oldu. Sen öğret. Bu duamızda bu kalıp iki yerde var. Hem mukallibe hem de sebbit şeklinde.
Tebbit de burada emir şey, fiil olarak gelmiş. Ee, yine aynı şekilde onu da emir olarak yapalım. Sebbete mazi fiil, yani geçmiş fiilde sabit kıldı manası vardır. Yüsebbitü müzari sabit kılıyor, sabit kılar. Tüsebbitü de buradaki sen, sen sabit kılıyorsun. Bunu emir yapmak için tü harfini atıyoruz ve sonunda cezim yaptık. Sebbit ne oldu? O zaman bir emir elde ettik. Sabit kıl. Bundan yine ismi fail yaparsak müzariat harfi atıyoruz. Mü koyuyoruz. Sondakini de tabii ki iraba göre değiştiriyoruz. Sebbit kalbi, kalbimi sabit kıl, güçlendir, kararlı kıl şeklinde çeviri yapabiliriz. Sabit kıl, neyi sabit kıl? Kalbimi. Neyi sorusunun cevabı bize Türkçe'de nesneyi verir. Arapçada biz buna mef'ulun bih diyoruz. Belirtili nesne olduğu zaman kalbimi şeklindeki buradaki i de mef'ulun bih olduğu için, nesne olduğu için i ekini verdik. Ala dinike, dinin üzere. Buradaki k de isme birleşmiş bir zamirdir. Seni ifade eder. Senin dinin üzere kalbimi sabit kıl. Tam bir çeviri yaparsak, ey kalpleri halden hale çeviren Allah'ım, kalbimi dinin üzere sabit kıl. Kesin olan bir şey varsa kalpler üzerinde dilediği gibi tasarruf eden sadece Cenab-ı Hak'tır. Zira o insana kalbinden, kalbine de kendisinden daha yakındır. Allah kişi ile onun kalbi arasına girdiği Enfal suresi yirmi dördüncü ayet-i kerimesinde geçmektedir. Onun kalpleri çok yakın olduğunu ve onlara dilediği şekli verdiğini göstermektedir. İşte bu sebeple şu ayet-i kerimede dilimizden düşmemelidir. Rabbimiz bizi doğru yola ilettikten sonra kalplerimizi eğriltme. Bize tarafından rahmet bağışla, lütfu en bol olan sensin. Ali İmran suresinde geçmektedir. Hadisten öğrendiklerimize bakalım. Allah-u Teala kalpleri dilediği yöne çevirebildiği için ondan kalplerimizi kendi dininden ayırmamasını niyaz etmeliyiz. Neden? Çünkü insan unutkan bir varlıktır. Sürekli günlük hayatta varlığın amacını unutmaktadır. Biz de irademizi doğru yönde kullanabilmek için Allah-u Teala'dan kalplerimizi doğru yöne iletmesi için dua etmeliyiz. Bu dua sayesinde irademizi hangi yöne kullanacağımızı kendimize de hatırlatmış oluyoruz. İkinci olarak işler sonuçlarına göre değerlendirilir. Hiç kimse akıbetinden emin olmamalı. Bu hususta Cenab-ı Mevla'nın yardımı istenmelidir. Çevremizde de görüyoruz. Çok dindar olan insanlar bile ani bir değişiklikte dinini değiştirebiliyor. Ya da iradesini kötü yönde kullanabiliyor. Aslında Rabbimizin bizden istediği bir tek şey vardır ki o da bize bir irade vermiş. Bu iradenin doğru yolda kullanılmasıdır. Biz irademizi doğru yolda kullanabilmek için sürekli kendimize bir hatırlatma yapmamız gerekir. Rabbimizden irademizi doğru kullanmamız için yardım diliyoruz. Esselamu Aleyküm.